Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem dizimiz Kızılcık Şerbeti'nin Cumasına 41. bölümüne çok az kaldı. Müthiş bir bölüm bizi bekliyor. Herkesi ekranlara kilitleyecek bir bölümde heyecan devam ediyor. Doğa Fatih arasında olan buzlar erimeye başlıyor. Fatih'in sürpriz sevgilisi kim? Bahsettiği sevgilisi kim? Diye başlıklarda yazılıyor. Şaşırtan o sürpriz herkesi şaşkınlığa boğacak. Müthiş bir bölüm olacak arkadaşlar. Bu gibi haberlerin, karelerin geldiği bir bölümde mutlaka sizi haberdar edeceğim. Bildirim zilini açık bırakın. Muhteşem haberler getireceğim. Kızılcık Şerbeti'nden ipucuları bilmek istiyorsunuz. Lütfen bildirim zilini açık bırakın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar.